Bizim kıta sahanlığı ilanımız iki buçuk yıl oldu. Üç yıla yakın. Yani ben daha önce bahsetmedim bunun hava sahasından. Şimdi kıta sahanlığı ilan ettiğiniz yerin hava sahası konusunda da hakkınız doğuyor. Hukuki olarak. Ben hava hukukundan bahsediyorum. Geliyorum şimdi ikinci adımımıza. Biz geçen sene Sayın Tatar Cumhurbaşkanı seçildikten sonra efendim biz bundan sonra federasyonu kabul etmiyoruz dedik. Attık kenara. Şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin efendim bağımsız bir devlet olarak diğer ülkeler tarafından tanınması konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Şimdi gelelim diğer bir konuya. Efendim bu saha, bakın şu gördüğünüz koca saha var ya bizim ve şu saha, bakın şu saha, şu saha münakaşalı, münakaşalı, bakın tekrar ediyorum, şu saha var ya,
Evet.
münakaşalı hava sahası. Bakın münakaşalı hava sahası ne demek biliyor musunuz? Burada kim arama kurtarma yapacak? Burada herhangi bir terör oldu, olayı olduğunda denizde ve havada kim müdahale edecek? Ve her konuda, daha ne diyeyim, her konuda bu bölge münakaşalı hava sahası olduğu için Birleşmiş Milletler münakaşalı hava sahalarını yok etmek istiyor. Ne için istiyor bunu? Dediğim gibi bir deniz kazası oldu şurada ama buraya Türkiye en kolay müdahale edebilecek şekilde. Bu bölgenin tamamında görüyorsunuz ki en fazla uçan ülke hava, hava kuvvetleri ve e, sivil hava yolları vasıtasıyla Türkiye. Bütün bunlar göz önüne alındığında bakın burası dünyaya kapalı. Burası dünyaya kapalı. Onun için Birleşmiş Milletler böyle münakaşalı hava sahasını istemiyor. O nedenle söylüyorum. Yani siz burayı kalkıp da Birleşmiş Milletler'e bildirdiğinizde kıta sahanlığının üzerinde efendim ben e, aynı zamanda fır sahası istiyorum. Çünkü Kıbrıs devleti yıkılmıştır. Başkasına göre yıkılmıştır, yıkılmamıştır meselesi yok burada. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diye bir devlet var. Ortada gerçek olanı söylüyorum ben. Yani kabul görmüş, görmemiş, başkası efendim tanımış, tanımamış. Burada Birleşmiş Milletler'in de arzusu herhangi bir münakaşalı hava sahası varsa oranın kurtarılması çabası içerisinde bulunmak hukuki olarak görevi. Onun hukuki görevi. Hava hukukuna göre görevi. Onun için söylüyorum. Bugün şartlar değişmiştir. Bakın düne kadar Bir yıl önceye kadar Sayın Ersin Tatar seçilmeden önce biz hala Birleşmiş Milletler'le ilgili olarak biliyorsunuz efendim e, işte federasyon olsun mu olmasın mı Annan planı falan biliyorsunuz. Bunları e, söylememe gerek yok. Ama bu sene Türkiye'nin tutumu değişmiştir. Onu söylemek istiyorum. Türkiye'nin tutumu değişince ve kıta sahanlığını ilan edince, Birleşmiş Milletler'e bildirince buradaki münakaşalı hava sahasının da kaldırılması için Türkiye'nin başvuruda bulunmasını söylüyorum. Bunu Birleşmiş Milletler istiyor.
Devam edelim. Sayın Karakuş buyurun, siz de devam edecektik.
Şimdi tabii e, Sayın Yücel dedi ki hani silahla karşılık vermek e, çözümde en önemli konu dedi. Bu konu haklıdır ama e, biraz evvel de Sayın Pekin dedi ki silahımız yok. Yani Türkiye'nin belirli gücü var. Amerika'nın belirli çok büyük gücü var. Yani e, biz devamlı surette hem e, Rusya'yla hem de Amerika Birleşik Devletleri ile bazı yerlerde menfaat birliği var, bazı yerlerde yok. Karşılıklı olarak zıtlaşma söz konusu. Evet, görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri her zamanki gibi Yunanistan'ı elbette ki bizden fazla tutuyor. Onda hiçbir sorun yok. Onu gayet iyi herkes biliyor. Ee, gelelim NATO'nun acil müdahale gücü teyakkuza geçmesi. Ee, ama NATO devletleri içerisinde teyakkuza geçiyor. Yani Polonya'da geçiyor, Romanya'da geçiyor. Yani bu kuvvetlerin kullanılması kalkıp da Ukrayna içerisinde e, Sayın Pekin de söyledi olması söz konusu değil. Sayın Caşın da o konuya değindiler. Şimdi e, bir yerde e, efendim e, tabii televizyonda söylenmesin dendi hava savunma silahımızın olmadığını. E, bunu dünya alem biliyor. Bu bir istihbarat değil ki, yani halkımıza e, aman bizim efendim her türlü silahımız var mı diyelim. Yok öyle bir şey. Yani keşke olsa. Biraz evvel e, bu konuyla ilgili sorularınız içerisinde de var işte Hisar e, O artı, yani orta irtifa ve orta menzildeki artı silahımızın denenmiş olması var. Bakın e, daha Hisar U'ya geçemedik. Yani Hisar U, Hisar U'nun artısı olacak ki ondan sonra Patriot benzeri e, efendim bir noktaya ulaşalım. E, daha sonra belki S dört yüz benzeri bir noktaya ulaşalım. Türkiye'nin şartları bu ve Türkiye'nin en hassas noktası savunma sanayisinin vurulması. Şimdi herkesin kafasında Yunanistan'ın işgali ne, nasıl olacak, işgal mi edecek falan sözü var. Yunanistan'ın işgal filan söz konusu değil, işgali.
İşgal edilmiyor bu dönemde.
Yok.
Yani bin dokuz yüz altmış yedi yılında Arap-İsrail Savaşı'nda iki buçuk milyonluk efendim İsrail, yüz elli milyonluk Libya, Mısır, Ürdün ve Suriye ordularını bozguna uğrattı. Nasıl yaptı bunu? Hava baskınıyla yaptı. Bütün değerlerini yitirdi bu ülkeler. Yıllarca toparlanamadılar. Hala da toparlanıp da bir İsrail'e karşı çıkabilecek konumda değiller. Yani bir taarruzun verdiği darbe, hava taarruzunun verdiği darbeyi tahayyül edemiyor milletimiz. Yani zannediyor ki tamam illaha işgal görüyor. Yani şimdi düşünün, yıllarca ürettiğimiz birçok efendim e, fabrikayı, birçok köprüyü, birçok efendim altyapıyı kaybettiğimizi düşünün. Savunma savunma sanayisini bir anda kaybettiğimizi düşünün. Onun için e, bir şekilde Türkiye Yunanistan'a karşı özellikle hava gücüyle caydırıcı olmak istiyor. Özellikle F on altıyı almak istiyor ve bu F on altı ile ilgili teklifi efendim ileri sürdüğü için bazı konularda bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ni kışkırtmak istemiyor. Şimdi ben bir ay önce Wall Street Journal'la görüşme yaptım. Muhabir geldi buraya. Efendim Ankara'da kendileriyle görüşme yaptım. Devamlı tabii ki onlar da araştırma yapıyorlar. Söylediğim söz şu. Biz dedim şu anda NATO devletleri içerisindeyiz. Ondan sonra efendim Türkiye'nin on milyon kişisi var Avrupa'da ve Amerika'da. Yani dışarıdaki Türk vatandaşlarımızı da bir kısmı e, efendim diğer ülkelerin vatandaşlığına geçse de onları da düşünmek zorundayız. Daha önce Sayın Pekin de söyledi. Efendim bizim ticaretimizin yüzde altmışı e, Avrupa ve Amerika, genellikle yetmişi neredeyse. Bütün bunları düşündüğümüzde biz mümkün olduğu surette orada kalmak isteriz. Ama Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'ı böyle desteklemeye devam ettiğinde bize bahanesi kalmayan, yani F otuz beş ile bahane ileriye sürüyordu S dört yüz konusu. Onunla ilgili bahanesi kalmayan F on altıları da vermez iseniz Türkiye o zaman düşünmeye başlar.